Bunu da yaptın mı Celal? Bu korkaklığı yaptın mı? Çocuklarını yetim bırakacağını bile bile rezilliğin ortaya çıkmasın diye intihar ettin mi Celal? Sen intihar edince bu çocuklar ne yapacak diye düşünmedin mi hiç? Ben de soruyorum işte. <laughs> Karısını 7 sene aldatan bu adamdan ne bekliyorum ben ya? Değil mi? Parkta bir soru sormuştun. Hatırladın mı?
Yani sen benim seni aldatabileceğime mi inandın? Hem de evlilik yıl dönümümüzde. Yani sence ben bu kadar aşağılık bir herif miyim?
İşte şimdi cevap veriyorum sana. Evet. Sen o kadar aşağılık bir herifsin.
Defne. Günaydın.
Günaydın.
Kızım bu bileklik orijinal.
Zaten.
Yani senin kaç kaldığından haberin var mı? Nereden çıktı bu?
Annem aldı. Okul konusunda sert çıktım ya. Kendini affettirmek istedi.
Sahi neymiş o iş? Niye o gudubetin babası ödemiş parayı?
Mehmet Bey bizim aile avukatımız olmuş. O bakımdan parayı ödemiş yani. Annem bir şeyler anlattı ama yarısını dinlemedim vallahi.
Yalnız bu bileklik efsane, değil mi?
Ulan Yaşar. Ulan Yaşar. Öldün lan sen Yaşar. Öldün.